Konuşmasın, ben 80 milyona burada sesleniyorum. Namusum ve şerefim üzerine ben hiç kimseyi çıkartmıyorsam seçimden sonra namusunu atan bir adamın da oy verende ben beynimden şüphe ederim.
Kim dedi onu? Kim dedi onu?
Kılıçdaroğlu söyledi.
Sen bağırsaktan konuşuyorsun, bağırsaktan bir şey konuşma.
İYİ Parti'de çıktı. Hayır bak. İYİ Parti'de çıktı bas. O kadar boş.
Bin küsür tane bankamatik memurunu attılar ya. Sen de onlardan birisin.
Baba ben gördüm, ben yaşadım.
Sen de onlardan birisin.
İşçi alıyor. Nasıl alıyor? Bana bir anlatsana hadi. Bana bir çok biliyorsan. Önce ilçe başkanlarına mail gelir, tamam mı?
He. Tamam.
Ben hepsini biliyorum. Orospuya orospuya öğretme bak.
Dostum sen eğer sen orospuysan ben bilmem.
Da 10 kişiye hakkım var bak.
Çek abi, çek abi.
Hayır, Cumhurbaşkanlığı.
Bunu çek abi.
Arkadaşlar bir şey konuşabilir miyim?
Çek bak söyle abi ha, uzat bunu.
Şimdi merhaba, bak bir dakika.
Oy kullanmayan adama sen niye uzatıyorsun abi? Oy kullanmayan adamı uzatma ya.
Merhaba bak.
İYİ Parti'nin neyi iyi? Seçimden sonra ne dedi? Seçimden sonra ne dedi? İşi bittikten sonra bir dakika, işi bittikten sonra merdiven olarak kullandı bizi değil mi? Ben Kürdüm. Ne dedi? Eşittir HDP terörist. Dedi mi? O zaman da neyi konuşuyorsunuz? Ya basamak olarak ne zaman kurtulacaksınız? Ben bunu merak ediyorum.
Kılıçdaroğlu da Erzurum'da konuşmasında söyledi.
Ben onu da sana söyleyeyim. Bak ben Büyükşehir Belediye'de çalışıyordum. Ne dedi? Namusum ve şerefim üzerine hiçbir işçi işinden çıkartmayacağım. Dedi mi?
Sen hangi dönemde girdin?
80 milyon. Bir dakika, 80 milyon içinde dedi değil mi?
Hangi dönemde girdin? Sen hangi dönemde girdin belediye?
Bak ben onu da geleceğim bak. Bir dakika bak bir şey söyleyeyim. Ne dedi? Çıkartmıyor. Bir dakika çıkarttı mı? Çıkarttı. Kimler kaldı ben sana söyleyeyim. Geldi adam Büyükşehir Belediye'de İstaş'ta bak burada herkes de duysun. Dedi ki Bayburtlar el kaldırsın. Tamam mı? Bayburtlar el kaldırdı. Bayburtlar kaldı, geri kalan hepsi siz bankamatiksiniz. Anladın mı ne demek istediğimi? Hayır.
Üstad.
Adam neydi biliyor musun? Bayburt'ta bak ben sana söyleyeyim. Geberdi gitti bak ben sana söyleyeyim. Bayburt'ta milletvekili değildi, belediye başkanıydı. Oradan geldik İmamoğlu'nun emrinin altında çalışan bir adam oldu, tamam mı? Ve geldi dedi ki Bayburtlar el kaldırsın. Bak ben orada çalışıyorum.
Diyor ki
İstaş Genel Müdürü'ne gelen adam. Daha önce Bayburt'ta genel müdürdü.
İsmail mi?
Koronadan, ilk koronadan da geberdi gitti. Ben ona hani vefat etti gitti demem. Bugün sen çalışıyorsan, ben de çalışıyorsam, ben bir sene orada çalıştım, bir sene full çalıştım.
Evet.
Bir insanın, ben 10 tane insanın hiç yüzünü bile görmedim. Ve hepsi de Bayburtludur. Hepsi de bankamatik değil. Niye çıkartmadılar? Sen doğulursan orada çalışamazsın kardeşim. Bu kadar basit.
Ya alakası yok üstad ya.
Çok ala. Bak.
Vallahi alakası yok ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Sen herkese mal ediyorsun.
Bak ben burada açık açık bak. Beni bir bak.
Şimdi sen bunu doğulu mu?
Hayır bak. Hayır bak.
O zaman Necmi Kadıoğlu olduğunda o zaman burası da Gümüşhaneliydi.
Eğer orada bak.
Biz ne diyeceğiz?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim abi.
Gürbüz Çapan'ın zamanında Karslıydı.
İster Hristiyan ol bak.
Bunlar şimdi o gidi.
İster Hristiyan ol bak. İster Hristiyan ol, ister Müslüman ol. Sen burayı temizliyorsan, görevini yapıyorsan, bankamatik dediği elemanlar da hala gidip parasını çekiyorsa ve Bayburtlar diye el kaldırıyorsa, o Bayburtlar yine orada kalıyorsa kusura bakma. Ben senin imanından da şüphe ederim. Tamam mı?
Bir şey söyleyeyim mi üstad?
Kişiliğinden de şüphe ederim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
O yüzden hiç bana masal anlatma.
Bence sen
80 milyonun önüne çıkıp Diyorsa ki namusum ve şerefim bak namusum ve şerefim üzerine söylüyorsa, işi bittikten sonra namusunu ortaya atıyorsa bir insan, o insana değil oy verme.
kimse Masal anlattığı yok. O senin yaşadığın, bizim yaşadığımız da var. Bizim de tanıdıklarımız çalışıyor. Hiçbiri de Gümüşhane'de değil, Bayburt'ta değil.
Affedersin o insana ben köpeğimi bile vermem.
Peki abi seçim olsa Cumhurbaşkanı vermiyor musun?
Bu kadar açık söylüyorum. Hiçbirine de vermiyorum abi. Vermiyorum. Niye vermiyorum? AK Parti'ye verdik ne oldu? Ben sana söyleyeyim. Şu anda kira veriyoruz. Ev almış gibi kira ödüyoruz. Anladın mı? Yani gelen seni beni değil, rant cep düşünüyor, tamam mı? Koltuk sevdası. Ben sana diyorum ki bak bugün sen de gelsen, bu da gelse, namusum üzerine sana yemin ederim cebinden başka vatandaşını düşünmez. Bu kadar basit.
Bence sen yanılıyorsun dostum öyle.
Hiç yalan konuşmayın abi.
Şimdi sen namustan
HDP'de gelse, CHP'de gelse, MHP'de gelse, AK Parti'de gelse, hepsi de gelse şerefime, namusuma önce Ahmet, sonra eniştem, sonra amcam, sonra dayım, sana sonra kalır ne biliyor musun?
kendi kafana göre konuşuyorsun. Hiç öyle konuşma. Öyle. Dostum, dostum bak şimdi.
Sırnanın son deliği. O da ne kalır sana biliyor musun?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Der ki burada tuvalet temizliği var, gelir misin?
Bak bak.
Bu kadar.
Sen çalışıyor musun?
Evet çalışıyorum.
E bak, bak fabrikada belediyeden çıkmışsın, fabrikaya girmişsin dostum.
Fabrikada çalışıyorum bak. Evet. Çalışıyorum abi.
Tamam.
Çalışmak isteyene ekmek çok. Bu kadar bak. Namusum, şerefim üzerine sana yemin ederim. Sabah 8'de değil, saat 7'de süpürgeyi alırdım, küreği alırdım. E5 kenarından yürüyerek Yeni Bosna'dan Küçükçekmece'ye, Küçükçekmece'den Yeni Bosna'ya gidiyordum bak.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ve bankamatik diye hitap edildim bak bak.
Bak bak ben sana
Bankamatik diye hitap edildim ve o şerefsizler de hala çalışıyor. Burada da sesleniyor. Tek tek de ismini de verebilirim ha.
ismini vermene gerek yok. Beni
Elini kaldırıp Bayburtlar gelip bayramın birinci günü, üçüncü günü bayramlaşmaya geliyor. Bayburtlar el kaldırsın. Giresunlar el kaldırsın. Trabzonlar el kaldırsın. Sen nerelisin Urfa? Sen nerelisin Muş? Sen nerelisin Tunceli? Sen bu tarafa gel. İsimleri alıyor.
sen belediyeye nasıl girdin?
Peki abi bir
Onu bir söylesene.
Abi belediye nasıl girdim biliyor
Nasıl
soru sordu.
musun?
girdin?
Handan Toprak döneminde girdim.
Büyükşehir Belediyesi'ne.
Evet.
Handan Toprak zamanında girdin.
Evet. Lezgin diye bir arkadaşı vardı. Telefonu açtı.
Bak demek ki burada neymiş?
Gönderdi bizi oraya bak. Bak.
Sen de demek ki menfaat ilişkisi varmış demek ki dostum.
Hayır bak ben sana anlatamıyorum bak. Menfaat hepsi bak.
O zaman bu adam nasıl girecek belediyeye?
Ben sana bir şey söyleyeyim. Şu anda CHP'liler oy alıyor.
Anladın mı? Evet.
İşçi alıyor. Nasıl alıyor?
Nasıl?
Bana bir anlatsana hadi.
Nasıl?
Bana bir çok biliyorsan. Önce ilçe başkanlarına mail gelir, tamam mı?
Evet. Tamam.
Ben hepsini biliyorum. Orospuya orospuya öğretme bak.
Dostum sen eğer
Önce mail gelir der ki bak şimdi.
sen orospuysan ben anlamam. Ben anlamam orospuluktan.
Diyecek ki Esenyurt'ta 10 kişi hakkım var bak.
Sen orospuysan ben bilmem. He.
Avcılar'da 15 kişi hakkım var. Öbür taraftan 5 kişi hakkım var. Kardeşim bunları getir.
İşler nasıl biliyor musun? Sen bir şey söyleyeyim mi? Sen bağırsaktan konuşuyorsun.
İşlem yok. Hayır bak sınav da yok.
Niye bağırsaktan konuşuyorsun biliyor musun?
Yalan söylüyorlar hepsi.
Bak bütün partilerin kendi adamları vardır arkadaşım.
Herkes kendi adamını alır. Bu kadar basit.
Anladın mı?
Baba bak sana ne diyorum bak. Adamın varsa giriyorsun.
Sen hayır.
Torpil geçer.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne eğer ki gitmiş bayrağını asmışsan büyükşehire girersin.
Peki ben abime bir şey söyleyeyim.
AK Parti'nin bayrağını asmışsan gider girersin dostum.
Ben abime bir şey söyleyeyim. 30 puanla. 30 puanla bugün.
Evet.
Kılıçdaroğlu normalde Kılıçdaroğlu değil.
Tamam.
Kılıçlar Karabulut'tur.
Evet.
Bak bakayım kaç tane elemanı almış işe. Hadi 30 sen 90 almışsın, o 30 almış, o başlamış, sen başlamamışsın. Bu adamcılık değil mi? Şimdi anlat bakayım bana.
Ya bu bal
Kardeşim bak boş konuşuyoruz boş. Senin amcan varsa Ankara'da sırtın yere gelmez. Bu kadar basit.
ya bak şimdi dostum ben sana bir şey bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Belediyede adamın varsa yine sırtın yere gelmez.
Şimdi bak ben sana senin anlattığına istinaden ben bir şey söyleyeyim sana.
Açık söyleyeyim ben sana.
Şimdi sen Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorsun.
Evet.
Üst düzey yöneticisin. Doğru mu?
Evet, evet.
Şimdi geldin, işçi alınacak.
Evet.
E şimdi sen gelip bunu mu alırsın, beni mi alırsın, halanın oğlunu mu alırsın?
Şimdi ben de sana bir şey söyleyeyim.
Bir dakika, ben sana söylüyorum. Halanın oğlunu alırsın.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
E tanıdığını alırsın.
Vicdanı bak. Vicdanı merhameti AK Parti, CHP falan değil. Vicdanı merhameti olan bir insan ne yapar biliyor musun?
Ne yapar abi?
Gerçek bir Müslümansa sınav açar, o sınavda kaç kişi kazanırsa onu alır. Anladın mı? Gidin araştırın abi. İlk İstaç'e AK CHP geldikten sonra bak sana net net söylüyorum. Bak tek tek söylüyorum bak.
Bak şimdi sen doğulu dersen yanlış konuşursun.
Gidin bak İmam Hatip bak İmam Hatip bak mezunuydu.
Anladın mı? 50 tane adam var doğulu çalışan.
Bak İmam Hatip mezunuydu.
Ne alakası var? He?
Adam geldi sözden Müslümandır. Bayburt'ta da bak belediye başkanlığı yapmış bu adam. Geldi dedi ki bayramın 3. günü Bayburtlar el kaldırsın. Hukuksuzluk varsa ben şu abi ve ben aynı tarihte girmişsek. Anladın mı?
O Bayburtlu, sen Urfalısın.
Bir dakika.
Seni çıkart.
Bir dakika. Eğer hukuksuzluk varsa seni de çıkartması gerekir. Amcayı da çıkartması gerekir, beni de çıkartması gerekir. Bak hukuksuzluk varsa, yolsuzluk varsa, bankamatik elemanı varsa, hani burada bunlar seçim ağzında falan aldılar dediler ya. Bak hayır seçim ağzında aldı dediler ya. Madem seçim ağzından aldılar, tamam kabul ediyorum arkadaşım. O zaman dördümüzü de çıkart. Ama sen gelip Trabzonlu Bayburt'ta el kaldırsın. Urfalı, Tunceli, Diyarbakırlı, Muşlu, Van çıksın.
Ya
De ki hakkım haram olsun, eğer haksıza uğramışsın
Ha, bu kadar basit. Şimdi
şimdi senin
haram et çık.
çıkıp ondan sonra da bak eş başkanlığı çıkıp değilse ki namusum ve şerefim üzerine ve ben hiçbir işçi kardeşlerimiz konuşmasın.
anlattığın ne anladım biliyor musun?
Ben 80 milyona burada sesleniyorum. Namusum ve şerefim üzerine ben hiç kimseyi çıkartmıyorsam seçimden sonra namusunu atan bir adamın da oy verende ben beynimden şüphe ederim.
Kim dedi onu? Kim dedi onu?
Kılıçdaroğlu söyledi. Aynen bu kadar.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Sana ben bir şey söyleyeyim mi usta?
Ve İYİ Parti'de çıktı.
Sen bağırsaktan konuşuyorsun.
İYİ Parti'de çıktı. Bak ben Kürdüm.
Sen bağırsaktan konuşuyorsun.
İYİ Parti'de çıktı. Hayır bak.
Bağırsaktan bir şey konuşmuyorsun.
İYİ Parti'de çıktı basamak olarak bizi kullandılar.
Sen
Belediyeyi aldınız ya.
Peki.
Kürtler eşittir terörist.
ya kaç bin küsür tane bankamatik memurunu attılar ya.
Dedi mi kardeşim? O kadar boş.
Sen de onlardan birisin.
Baba ben gördüm. Ben yaşadım.
Sen de onlardan birisin.
Vallahi yaşadım. Bayburtlar bak.
Boş ver usta ya.
Ben bak bir sene boyunca çalışmışım.
Bak yanlış konuşuyorsun.
10 tane adamı tanıyorum
Allah aşkına
Doğulu diyorsun.
bak.
durun ya.
10 tane adamı tanıyorum.
Doğulu diyorsun. Orada yok doğulları çıkardı diyorsun.
Bir kere yüzünü görmüşüm.
Bilmem
Bunlar kim?
Ya
ne diyorsun.
Bize Suriyeliler çalışıyor.
hele Allah aşkına durun. Boş konuşun. Peki seçime 20 gün kala Kadir Topbaş 60 bin insan aldığını biliyor musun?
Geçin bunlar abi ya. Aldı. Abi yanlış.
He? E niye onu demiyorsun?
Yanlış bak yanlış bak. Bak yanlış. Ben sana diyorum ki bak. AK Partisi, CHP'lisi, MHP'si bak.
O insanları çıkarttı, o insanları çıkarttı.
Bak. Bak AK Partili, CHP'lisi fark etmiyor.
Hadi eyvallah. Tamam mı?
Hepsi cebini düşünüyor.
Abi bakar mısınız, siz neyi destekliyorsunuz? Benle tartış.
Abi hiçbirinde bak şu anda hiçbirine de memnun değiliz.
Benle tartış.
Ben sana diyorum ki bak vallahi gidip seçim oy kullanmam.
2018'de kime verdin?
Kullanmıyorum.
2018.
İmamoğlu'na verdim belediyede.
Şunu çek abi. Çek abi.
Hayır, Cumhurbaşkanlığı.
Şunu çek abi.
Arkadaşlar bir şey konuşabilir miyim?
Çek. Bak söyle abi ha, uzat bunu.
Ben. Şimdi merhaba bak bir dakika.
Oy kullanmayan adama sen niye uzatıyorsun abi? Oy kullanmayan adamı uzatma ya.
Merhaba bakın.
Al adamın
Merhaba, ismim Yusuf Altay. Üniversite okumuşum. Güzel kardeşim, bu ülkede yazıklar olsun ki bu ülkeye benim vatandaşım 30 sene emekli olana kadar diz çürütüyor. Esenyurt gibi basit bir yerde insanları yaşamak istemediği yerde kira 4 ise benim emeklim 3,5 alırsa o memleket bassın.